Evet, İkizce, İkizce Organik Fındık Üreticileri Kooperatifi Başkanımız İbrahim Aydemir'le beraberiz. Bahçeleri dolaşıyoruz. Ee, güneş alan yerlerde fındığa bakıyoruz. Evet başkanım, nasıl bu durum?
Ya burası Şentepe Tıngırlı bölgesi.
Evet.
Vallahi güneş alan yerlerde var bak. Burası güzel. Bak. Aynı dalda. Bak. Orası dolu. Şurasında da çok da kayda değer bir şey yok bak.
Evet.
Yani güneş alan yerler çok güzel.
Güneş alan bölgede güzel fındık görüyoruz.
Şuradan bir dal daha çekelim mesela.
Bu bahçemiz e, hangi üreticimize? Ali Tınkır'a ait bahçe.
Evet. Ya bunda değişik bir tür bu. Nasıl bir türse. Yani bu yeni doğum yapıyor. Başka bir çeşit bu. Çakıldak galiba bu da.
Evet. Organik fındık üretimi yapan bir çiftçimiz. Hayvanları bahçede.
Fındık
Evet, kaba yerli
diye bir çeşidimiz.
çeşit. Çeşitte bayağı e, fındıklar irileşmiş.
Ee, güzel. Güzel. Güzel bir fındık var yani.
Evet, bu arada tabii e, zararlardan kozalak akarı da yine e, palas çeşitte var. Bir dal daha çekiyoruz.
Güzel yani fındık.
E, tahminen kaç rakımdayız başkanım?
Burası altı yüz vardır. altı yüz rakam.
Evet, altı yüz rakımda organik fındık üretimi yapan bir üreticimizin bahçesindeyiz. Ee, bahçede genelde e, ağırlıklı olarak hayvan gübresi kullanıyor. Kendi hayvanları da var.
Evet.
Palaz, e, yerli çeşit ve çakıldak ağırlıklı bir bahçe.
Evet, bu da daha şöyle bol dallı olan bir şey. Bak ha,
Evet, yeni sürgünlerde.
güzel yani. Sana müthiş fındık var.
Evet. altı yüz rakım organik fındık üretimi yapan bir bahçe. Ee, İkizce Organik Fındık Üreticileri Kooperatifi Başkanımız İbrahim Aydemir'le beraber bahçelerde organik fındık denetimi yapıyoruz. Durum budur.
Başkanım, söyleyeceğin herhangi bir şey var mı? Bu e, bu yılki üretim, rekolte, e, fındık fiyatları.
Ya fındık fiyatları yani Temo'nun geçen yıl e, devletin verdiği fiyata bakarsak yani <laughs> çok rakam belirlemek istemiyorum da yani yüzde elli olsa seksen iki buçuğun üzerine koy işte. Rakam belli oluyor oradan ne kadar olacağı.
Evet. Yani yüz liranın biraz üstünde olacak gibi gözüküyor.
Yani biraz üzerinde olur yani çok da aşırı düşünmüyorum yani çaya verilen fiyata bakarsan bunda da öyle olmaz inşallah.
Organik fındıkta üretici gerçekten destek alabiliyor mu başkanım?
Alamıyor. Ya zaten bu öyle giderse birçoğu bırakır yani organik tarımdan vazgeçer. Vazgeçenler de çok var zaten. Bu sene itibarıyla belli olacak zaten bu. Bayağı bir üretici bırakıyor bu işi. Kurtarmıyor çünkü. Yani bir sürü girdilerden mahrumuz biz.
Evet.
Kimyasal kullanmayınca üretim haliyle düşüyor yani organikte kimyasala göre biraz daha az ürün alıyorsun. E, devletin daha çok destek vermesi lazım.
Evet. Yani buradan o zaman e, en azından bu videomuzu izleyenlere şunu diyebiliriz. Organik fındık üreticileri e, destek bekliyorlar. E, fındık çiftçisi genel olarak destek besliyor. Yatırılan alan bazlı gelir desteği çiftçiye biraz e, ilaç oldu mu?
Ya şey, <laughs> ya görünen gör, köy kılavuz istemez Hakan Bey. Yani on, iki bin on beşten beri yüz yetmiş lira destek. Yani iki bin on beş yılında bir kilo fındık kaç liraydı? yüz yetmiş lirayla yani ne kadar gübre alabiliyordun, ne kadar ilaç alabiliyordun? Veya yüz yetmiş lira icabında bir işçinin yevmiyesi bile değildi o zaman ya.
Evet.
Yani yüz yetmiş liraya belki bir buçuk işçi çalıştırıyorduk biz iki bin on beş yılında. E bir işçi bugün bin lira yevmiye istiyor. Yani bin beş yüz lira. Yani ona bakarsan o zamanki yüz yetmiş lira şu anda bin beş yüz lira almamız lazım bizim en az yani. Yani hesap et de fındık fiyatından hesap et, işçilikten hesap et.
Destek anlamında. Enflasyon farkından hesap et.
Ee, ya her şeyden hesap etsek yani komik bir rakam yüz yetmiş lira ama neye dayanarak verdiler bilmiyorum. Yani e, yazık ediyorlar hani fındık üreticisine. E, daha iyi desteklenmesi lazım. E, coşa coşa yapmamız lazım çünkü gençleri de kurtarmıyor. Gençlere de gelin köye dönün.
Onlara bir iş imkanı sunmuyor adam akıllı.
Sunmuyor işte. Onun için yani fındık fiyatı şimdi iyi olsa, destekleri en azından desteği iyi olsa mesela. Ya ben ne diyoruz yani on katını hesap et ya, yüz yetmiş lirayı on kat hesap et. on yıldır biz aynı fiyatı alıyoruz. Ee, benim diyelim ki seksen dönüm yerim var. yüz yirmi bin lira bir destek alacaktım. yüz yirmi bin lira benim birçok girdilerimi halleder. İşçiliğimi hallederdi. İlaç, gübre girdilerimi hallederdi. E, toplanan fındıkta da mesela e, çoluk çocuğumuzu gelin tarım yapalım desem kurtarırdı. E, gelmiyorlar. Kurtarmıyor. Bizi kurtarmıyor yani. Ben şimdi mesela fiyata bakacağız. E, kurtarmazsa nasıl toplayacağız? Yani birçoğu belki de fındığı kendi topladığı kadar toplayacak şu anda. Bir çare bulunması lazım gerçekten.
Evet, teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.